Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Minecraft videosu çekeceğim. Bu benim ilk Minecraft videom arkadaşlar. Abone ve like atmayı unutmayın lütfen. Bir dakika. Ha. Arkadaşlar şu an evim böyle. Ya yeni kurdum. Bir çalışma masasına gelir misin? Abi yok ya. Dur dur şey. Arkadaşlar şuradan altta vardı sanki, hatırlıyorsun. Şuradan aşağı hemen gidiyorum. Bu benim ilk evim. Burada aynen varmış. Başka var mı? Al dur la, bekle. Şöyle hemen gidelim arkadaşlar. Burada. Bak oluyor bazen. Girin. Tamam. Ben sandık yapabiliyorum. Çok iyi. Ben ne yapıyorum? Tamam, bir tane sandık yaptık. Bu sandığı üste koyacağım. Şu. Allah. Ben istemiyorum. Bunu koyacağım. Tamam. Arkadaşlar buradan boş şeylerimi koyacağım. Aynen. Hiçbir şeyim yok. Şu bir tane pencere koyalım. Allah şey düştü ama neyse. Dur. İsmi Cam Levha. Cam. Cam levha. Levha. Ya. Can yapmak zor ya. Gece olmuş. Koy kapıyı. Ama şuradan hemen biraz maden kazalım. Burada neler var?
Çok bir şey yok arkadaşlar. Ha, bir yatalım ya. Evet, yatıyoruz. Tamam. Şimdi şöyle. Bir tane vardı sanki. Şurada bir tane vardı ya. Aynen burada var da. Tam düşündüm. Aynen tam düşündüğüm. Dur bunu koy. Bunu koy. Dur. Koş koş koş. Masa üstüne gidiyoruz. Masa üstü, masa üstü, masa üstü, masa üstü. Dur aç. Aa, sopa gerek. Tamam, bir tane. Aynen yapabiliyorum. Ne yaptım? Ana her şey gitti. Tamam. Gerekli değil. Ne? Ha, dur şuradan kasalım. Ben bundan kasmayı seviyorum. Evet. Kas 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 kas. Burada bizim şeyimiz kalmış mıydı? Neyse. Benim şu an şey yapmam lazım. Bir yer açıldı. Aa, dur. Abi ben yanlışlıkla şurayı kazmışım. Ama böyle daha mantıklı oldu ya. Aynen böyle daha mantıklı olmuş. Kaz kaz kaz. Burada bu Minecraft'ın ilk videosu. O dur, toprak göründü. Zemine geldim aynen. Burayı kırsam. Garip bir şey geliyor. Ya abi niye toprak geliyor? Abi dur, ben elle kazacağım. Ne oluyor? Abi elmas istiyorum. Dur, burada ne koymuşum? Levha var. Yatak yok.
Ha, kömür var. Tamam, koy. Meşale var mıydı ya? Dur meşale yapalım. Abi bir tane taş kazma yap. Bu ne? Ay pardon, bu ne? Körük ne? Ben körük yapacağım. Şunu seç. Abi bug oluyor burada ya. Ha, almıştır. Ha, vardı şurada bir yerlerde. Aynen şu tepede var bir tane. Oraya gideceğim. Şu an gidelim gidelim. Abi zıpla. Zıpla. Spor yap. Spor. Çok çok şey senin olsun. Al al al. Tamam, kas buraya kas. Ne? Yeni tarif açmışım. Şöyle. Dur. Canavar sesi geldi. Canavar sesi geldi ya. Pıst diye bir ses geldi abi. Böyle şeyler oluyor. Neyse. Abi evim niye böyle? Büyüttüm ya. Çok güzel. Şöyle ocak yap bir tane. Şunu bunu yapsak olmaz. Şunu. Bundan. Bir tane bundan. Abi ben meşale yapacaktım. Dur o. Maşallah. Ha dur bekle. Yedek. Koysana dur. Oo. Bu kömür. Ay kömür bloğu ne ya? Ay şöyle. Abi bak. Şimdi şöyle kas. Bunu yerine koy. Bu ne işe yarıyor?
Bak aklıma bir şey geldi bak. Dur şimdi şunu aç. Bunu koy buraya. Evet. Gir. Abi buna girmeyecek. Şuna gir. Bunu koy. Sonra bunu koy. Yak. Dur tam tersi mi? Ha niye olmuyor? Ben burayı anlayamadım. Şunu koy. Bir şey olmuyormuş ya. Aynısı. Aynen aynısı abi. Hiçbir şey. Ben bunun oluşunu yapmışım. Olsun olsun. Bir tane bir şey yapmıştım sandık. Abi dur bak. Lan. Abi. Bu şaka mı ya? Aynen yere çekelim. Bak aklıma ne geldi söyleyeyim. Dur orada kapı var mı? Adam bak. Gece oldu değil mi? Abi kapı yapabilsem var ya. Ha, dur kapı yapacağım. Artık yatak. Şunu. Ağaç diye bunu. Aa, dur bunu oluyor doğru ya. Ana. Takas dedi. Ne dersin? Ne dersin? Aa. Ay siz nerede? Abi sinir oluyorum ya. Abi günah oldu ya. Ben köylüyle takas ediyorum. Köylü bir şey beğenmiyor bak. Yuh sana. Kapı niye yapamıyorum? Dur sen dur. Bir.
Abi çok güzel. Abi bu çok güzel gözüküyor. Çok güzel gözüktü. Of. Abi 3 tane yapmışım. Arkadaşlar zombi sesleri duydum. Şu an rahmetine kavuşuyor. O şey. Şuraya kır kır. Al bunları. Nereye git.
Ne diyorsun ya?
Şunu yerine.
Sen tek mi yiyeceksin? Sana özel yapılmadı.
Evet. Abi çok güzel. Hı. Hı. Hmm. Ana. Niye? Abi artık ben çok geliştim ya. Abi bayağı büyüttüm var ya. Ben bu evi satsam.
Ben odayı dağınık göreyim, size göstereceğim. Ben burayı süpürmeye geldiğimde.
Ya annem nasıl? Var ya işte. Pek güzel. Ha dur ben ya. Ben dur harbiden yiyor ya. Et ye.
Biraz sonra ben buraya toplamaya geldiğimde burası şey olmasın. Süsleme.
Ha, şunu yiyelim. Tamam. Evet.
Bak şikayet ederim ha. Çağırırım bak.
Arkadaşlar şu an bunları kes. Abi artık alttan devam edemem ya. Şunu koy. Bak. Bir. Bak. Ne yazalım? Dur. Kılıçlar. Kılıçlar. Tamam. Şimdi buraya bir kazma koyacağım. Abi bu hiç işe yaramaz çünkü yani.
Ha, şu an tamam, bunu aldık. Git git git. Bakalım gece mi olmuş. Abi de yağmur yağıyor. Ben biraz dışarı seyredeceğim. Üst kata çıkalım. Üst katta bir tane şeyim var çünkü. Ama direkt buraya geliyorum. Ama bak. Bunu bak. Şunu şunu şuraya. Bunu buraya. Bunu buraya. Şunu şuraya. Şunu. Tamam. Bir ağacın orada doğmuş. Efe görmesin. Efe. Arkadaşlar part.